Uğraşıyorum dedi. Gelemiyorum dedi oyuna dedi.
Abi yakın oynayın. İki kişi geliyor.
2 mi 4 mü? Bakıyorum. 4 kişi abi onlar. PK'doya mı inecekler?
Vallahi bilmiyorum nereye iniyorlarsa.
Biz onlardan önce indik abi. Yalnız bizi dışarı attın ha. Aha adam yanımda.
Adamlar indi.
Evde biri var evde. Lan silahlar nerede?
Ah bir silah bile bulsam zaten.
Abi bir tane UMP çıktı oradan.
Düşmeyin abi.
Evin içinde kimse yok değil mi abi?
Adam birini baydım da bizim orada biri vardı ya.
Şunu birini bitirin.
Çıkmadıysa.
Silah olmayan
Çıktı çıktı.
I got supplies.
Çıktı o çıktı.
Vallahi adamlarını kurtarmaya gitmiyorlar Cafer abi. Niye gitmiyorlar bilmiyorum. Ben şu karşı eve gidiyorum bir. Elimde şey var, bizon var.
Ne taraftalar? Ona göre tarafa gidelim.
Abi ben şu tarafta adam baydım.
Enemies ahead.
Seviye 3 çantayı bile almadım ya.
Kaldırmış olabilirler mi acaba?
abi adam dışarıda.
Burada seviye 2. Seviye 3 yelek var. Nerede?
Malzemeler bende.
Adamlar
Abi ben adamı şu tarafta bir yerde baydım bak.
Enemies ahead.
Ne yaptılar bilmiyorum.
şöyle. Abi çıkma çıkma. Görüyor. Boşluğuma geldi ya. İşaret atarken attı bana yavşak.
Gördüm gördüm gördüm.
İşaret attım attı bana.
Bunun kankası abi herhalde.
Birini aldım.
Cafer abi biri düştü. Birini daha bitirdim, iki.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Şuradalar.
İki adamları gitti ha. Düşmeyin bak orada.
Adamını kaldırmaya gidiyor abi.
Gel abi bas. Bas abi bas.
İkinizsiniz, yalnızsınız, haberiniz olsun.
Tamam.
Bombam varsa içeri atsana.
Bir info verin abi bana. Şurada Cafer abi.
Enemies ahead.
Önümüz önümüz.
Düşman görüldü.
Öldü herhalde, aşağı mı atladı?
Arkadaşını öldürdüm abi.
Aşağı mı atladı?
Arkadaşını
Mantarın içinde gördüm birini ben.
Al içinde.
Tamam bitti.
içinde içinde.
Bitti bitti. Bitti.
Bitti mi?
Tamam bitti. Mantarın içindeki bitti.
Tamam.
Mantarın içindeki bitti abi. Şunları atalım ya.
Lan buna kadar silah ya.
Cafer abi 3 istiyor mu?
Yok.
3 isteyen hemen satarım 3'ü. Adam mantara girmiş ya.
Ben alırım ya dursun da.
Tamam. Şeyi bayılttım ya direkt. Yukarıdakini. Onu kaldırmaya gitmiş biri.
Abi adamlar
İyi değillerdi ya. Şu PKD'nin içinde karşılaştık adamla da geri kaçtı.
iyi değiller.
M24 var.
Yok adamlar.
Malzemeler bende.
Nerede? Alırım. Orada mı?
Cam eken yer var ya bir tane.
Sen mi alıyorsun Kadir?
Hurşit sen mi istiyorsun 3'ü?
Alan geldi abi.
Ben istiyorum ben.
Kadir sen mi aldın?
Almadım abi, alırsan al gel.
Ya kimse almadı.
Ne var getireyim istiyorsan sana.
Yok yok al. Bir sana. M24 dedi de al sen.
Yok elinde şey varsa vereyim bunu sana, silah. Değişelim. Aldım ha şimdi elime. Neredesin sen?
Valla bende şey var. M700 de şey var ya. Burada Scar falan var da.
Tamam. M700'ü ver abi.
Yere atak ya.
4.
Al.
Malzemeler bende.
400.
Aa, araba yok mu ya burada? Alana girmemiz lazım. Tamam ben taşıyorum abi. Sana aktarayım olmazsa.
Sıkıntı yok. Seviye 3 yelek var gel. Biri gelsin.
Malzemeler bende.
4 var. Seviye 4.
Oraya ya geminin içinde mi? Gemiye nereye geleyim ben de gel gel.
Yok lan kontrol ederim mesela.
4'ü alsana 4'ünü.
Lan nereye alalım lan?
Cebine koy onu da.
Seviye 3 yelek de var.
400 metre diyor.
Ben alana girdim.
Neyse.
Sola da drop düşmüş.
2 adım kaldı. Oo, dropta araba var abi.
La seviye 3 bak.
Yemedi lan.
Drop'un oradalar mı?
Abi şu evin oradalar.
Enemies ahead.
Biri de şu kulübenin orada.
Enemies ahead.
Evin içine girdiler abi.
Tamer kulübenin orada bak, dikkat et adama.
Tamam abi.
Bak baktan görünüyorlar o evin orada.
Enemies ahead.
Tepeye çatıya çıktı biri.
Oo, ben düşürdü lan. Açık varmış onda.
Neredesin lan?
Ben çok tehlikedeyim.
Şurada abi birisi.
Orada iki kişi var.
Geldim geldim.
Soldan geliyor ona doğru şu anda da. Ya şu kulübenin orada gördüydüm. Adam nereye kayboldu?
Enemies ahead.
Nereye gittiniz lan? 300 metre.
Beyaz araba, beyaz arabanın orada, beyaz araba.
Abi alanın içindeyiz. Düştü o.
Ölmeyin abi. Gel Hurşit.
O
Tamer.
Geliyorum yanına.
kırmızılı düştü değil mi Kadir abi?
Aynen Tamer yok şurada. Siyahlı biri düştü.
Enemies ahead.
Adam oradan bakıyor bak.
Öldü biri. Kitin yoksa atayım.
Şuradan bakıyor bak.
Var var.
Enemies ahead.
Pembişli biri.
Çok açık.
Gördüm.
Açıkta kaldım ben ya. Evlerin orada, beyaz arabanın orada bak.
Gördüm gel gel abi.
Hadi be.
Gideceğim gideceğim.
Tamer biri yatmış lan.
Aynen abi birisi yatmış birisi de bak yürüyor.
Şu kırmızıyla iyi vurdum. Ona vur bir tane düşer o. Tamam düştü. Ulan Tamer adamların canını yiyorsun bitiriyorsun ha. Helal.
Abi
Abi alan geliyor ya, dikkat edin.
Tamer.
kaldıracak.
Tamer şurada Tamer.
Kaldıracaklar ya.
Şurada.
Enemies ahead.
Kafasını çıkardı bak o köşeden.
Bakıyorum abi. Keskini var yalnız. Ya alan geldi.
Seviye 3 yelek var.
Ama.
Malzemeler bende.
Nerede lan?
Valla sol sağdan yürüyorum Tamer. Araba var abi burada. Arabayla alayım mı sizi? Cafer abi.
Araba var gördüm.
Bir dakika.
Bak bir alana. Al dersen alacağım.
Çok açıkta kaldım.
Ona göre hareket et.
Bir dakika. Adamları arkalayacağım.
Tamer bin.
Öbür takım da gelmesin.
Abi bak soldalar.
Gel gel gel.
Bir takım daha var önümüzde.
Gördüm.
Ah! Mermi bitmiş benim. Tamer düşme, iki kişiler.
Abi dört kişiler ya.
Bomba attım oraya, dur.
Ağacın arkasında.
Nerede?
Şurada.
Abi ağacın arkasında şu an.
Enemies ahead.
Tamer görüyor, alana girmen lazım. Dur bir.
Abi alana.
Soldaki.
Tamam. Düşmedi mi?
Düşme de benim mermim kalmadı. Mermi yok. Güzel. Tamer girdin mi alana? Allah kahretsin ya.
Yok abi gelemedim ki.
Ulan elimde Uzi'yi aldım ya. Sıkayım diye Uzi'yi aldım. Ha gelmiş bizimkiler.
Allah kahretsin ya.
Geldim geldim de.
Çok geç kaldık abi. Ya Tamer'i kaldırsam beni de bitiriyordu.
Acil destek. Acil destek. Tamam. Hemen beni kaldırın araca.
Çok şey yaptık
Yakın lan.
Direkt araca binin.
abi ya. Çok alan dışında çok takıldık.
Direkt araca binin. Hemen aracı getirin. Bir aracı getirsin.
Araç nerede ki?
Araç alanın içinde. Şu tarafta hacı, şu tarafta.
Enemies ahead!
Abi ben öleceğim ya.
Abi geleyim, dur geliyorum abi.
İmkanı yok kurtarmam.
Ben adamlarda loot da bakamadım ama mermiye ihtiyacım var ha, sadece 5.56.
Ben valla kitsiz mitsiz kaçıyorum. Yerin yeri yeri.
Kaç kaç kaç.
Atarım ben.
Arabayı alıp geliyorum hemen.
Arabayı alma, boş ver, bırak gidelim.
Aldım abi. Yetişemezsek.
Gel.
Yetiştik yetiştik.
Yetişir miyiz? Ha yetiştik, tamam. Çok pis kastı bura. 5.56'sı olan var mı?
6x 8x ne isterseniz var.
Vereyim ben.
Valla benim 5.56'ya ihtiyacım var abi.
Adamlara
Bıraktım buraya.
8 bıraktım.
Malzemeler bende.
556 gel atayım.
Dur abi.
Attım ben oraya.
Hadi yer.
Bir 70 tane attı at abi. Bir 70 de sen at. 50, 60, 70. Tamam eyvallah.
8x bıraktım. Karım vardı, M24 vardı sende.
Valla 6 takılı ya.
Siz nerede bunun ya?
6 dursun bak. Orada mı gördüm?
Abi gidelim 30 saniye.
Baba burada pislik ha.
Cam bile basamadım daha ya. Ne tarafta ola anlayamadım ki. O çakallar çok uğraştırdı ya.
Allah gideceğiz artık.
İyi kastı.
Dolu molu boş ver.
Ama mermim yokmuş, hiç fark etmedim.
Power'lı bir yere geç.
İyi kastı ama.
Hacı 13 kişi buraya çok.
Gelin abi.
Şu evi almamız lazım.
Ha drop varmış lan yanımızda.
Kulübe.
DBS'de vektör var. Cafer abiye doğru gidiyorum Furşit. Önümüz dolu gibi geliyor
Tamam.
Bu tarafa mı gideceğiz?
bana da. Çok çok kasıyor abi ya.
Buradayım.
Aşırı kasıyor hem de Hurşit.
Alanın ortasında kaldık ya.
Şurada bir cam basacağım. Can dolduruyorum.
Cafer abi ateş solda ama Midseyn mi var orada? Midsey'in ucunda.
Bitseyin bitseyin.
Şu sollasak ne olur şöyle?
Enemies ahead.
Olur mu?
Önde kit var, alan varsa.
Sollu gidersek sıkıntılı.
Ha tamam.
Gözükürüz. Karşıya almamız lazım. Dikkat edin.
Kapışıyorlar ya, aslında onlara baskın verebiliriz.
Gel.
Hah, içecek de kalmamış.
Abi şu evi alacağım ben.
Ya orada çok açıkta kalıyor. Bir sağlı sollu geliyorlar ha.
Görüyorum birini. Oo, adam solumuzda.
Ben de gördüm.
Şuradalar.
Enemies ahead.
Gitti iki kişi. Cafer abi. Aynen onu vurun, onu vurun orada.
Enemies ahead.
Biri keskin attı oradan ha.
Gitti gitti. Birini bayılttım. Büyük alan.
Şu kayanın arkasında.
Enemies ahead.
Tamam onlar alan dışı, bırakın bırakın.
Zaten alana ölecekleri belliydi de. Güzel.
Bittiler.
Yani yerine oldu.
Aynen. O senin rushladığını bitirdim en son.